Düş. Hemen düş. Haldun hoş geldin reis. Eyvallah. Bugün gece çalışıyorum, o yüzden mecbur gündüz yayın açtım. Burayı bir süre burada takılacağım. Sonra Twitch'e geçeceğim. Twitch'te de bir saat kadar yayın. Sonra gece iş zaten. Of oğlum, çalışmayı hiç sevmiyorum ya. Aleykümselam. Hacı. Çalışmak var ya, şu anda bana zul geliyor. Sezon bitsin diye can atıyorum ya, inan. Yani bitti zaten, sezon diye bir şey kalmadı fakat yine de şu okullar açılmadan olmayacak. Bak hava ne kadar güzel oldu, serinledi. Tam böyle bizim buralarda eğleneceğimiz, kafa dinleyeceğimiz zamanlar. İstanbul trafiği, bırak İzmir trafiği de aynı hacı. Yani size kolaylıklar diliyorum o yüzden şehir insanlarına. <laughs> Ay, biz dağ insanları bunları çekmiyoruz tabii. Gerçekten hava çok güzel. Hiç işe gidesim gelmiyor böyle hissedince. İyi ki ben sadece sezonun yoğun saat dönemlerinde çalışıyorum ya. Sezonun yoğun dönemi olunca hissetmiyorsun, tamam mı? Çünkü zaten her yer kalabalık, çok tat almadığımız dönemler oluyor. Sezonun başıyla sonu tam bizim zevk aldığımız dönemler. Çünkü kimse yok, çok az insan. Süper oluyor. Yo, Yunanistan'da değilim hacı, Antalya'dayım. Yunanistan'a daha önce hiç gitmedim ayrıca. Eğer izlemeye devam edecekseniz reisler, girip çıkmayacaksanız, like'larsanız bunu mutlu olurum reisler. Eğer bakıp çıkacaksanız bir şey diyemem ama izlemeye devam edecekseniz bir zahmet like tuşuna basın ya. Kemiği ne yaptım? Köksal burada duruyor lan, gündüz vakti bak bakalım ona. Şimdi gözüme takıldı benim. Daha mezarın içine yeni geçtim. Ahmetciğim hoş geldin. Yani insan kemiği mi bilmem. Ama gece yaptığımız yayında çok parlıyordu değil mi? Görünmedi. Şimdi daha net görünür. Günde bir paket sigara içiyorum ben. Küçük gibi ama şimdi insan, hani çocuğa da ait olabilir belki, bilemiyorum şimdi. Eğer insan kemiği ise.
Bilemedim abi şimdi. Yani böyle bakınca anlayamam insan kemiği midir neydir. İlginç bir şey ama mezarın içinde bulmak daha ilginç tabii. Mezarın içinde bulması daha ilginç oldu. Alper hoş geldin. Reislerim hoş geldiniz. Bu arada tekrarlayayım, 8-9 kişi var. Normalde yayınları biliyorsunuz ben Twitch'te yapıyorum. Köksal biliyor. Sadık da biliyor orada yayın yaptığımızda. Yayınlar Twitch'te normalde reisler. Eğer takip etmek istiyorsanız Twitch'teki Gezerus kanalını takip edebilirsiniz. Günde bir paket sigara içiyorum demiştim Arda. Günde bir paket yani 20 adet. Bazen böyle aşırı oluyor. Niye oluyor bilmiyorum. Bazen bir paketi biraz geçebiliyor fakat genelde bir paket. Yo yetiyor da bazen böyle muhabbet falan oluyor, orada gidiyor. Üyelik istiyor. Abi YouTube gibi düşün. Mesela YouTube'a da üye oluyorsun değil mi? Mecburen mail adresini veriyorsun falan. Yani hangi platforma gidersen git oraya bir tık üye olmak zorundasın. Kaldı ki Twitch de gerçekten güvenlidir. Üye olma noktasında şüphe etmeyin. Çünkü dünyanın en büyük şirketlerinden bir tanesi. Sahibi Jeff Bezos. Amazon'un şirketi yani. En yakın otogar Kemer ve Kumluca'da. Çünkü ikisinin mesafesi de buraya aynı. Ana yoldan 25'er kilometre fakat Olimpos aşağıdan ikisine de 35'er kilometre falan. Haldun bir de yayın izlenebilir Twitch'te. Üye olmadan da izleyebilirsin. Fakat o zaman chat'e bir şey yazamazsın. Yani twitch.tv/gezerus kanalını izleyebilirsin. Fakat dediğim gibi chat'e bir şey yazamazsın. Çünkü o zaman diyor ki chat'e yazacaksan kim olduğunu bize göster. Hatta şu anda Twitch'e var ya üye olmak o kadar kolay ki sahte bir hesapla bile üye olabilirsin. Çünkü birini banlıyorsun acı Twitch'te. Bir dakika sürmüyor, başka bir hesapla geri geliyor. Yani yalandan bir mail adresi uydurarak anında geri gelebiliyor. Öyle bir şey. Nasıl oluyorlar onu bilmiyorum ama çok kolay oluyorlar.
Betül hoş geldin. <clears throat> Lan arkadaşlar bana bir akıl vermeniz lazım reisler. Bak kaç gün geçti yine. Ne TikTok'a ne bu YouTube'a ne Instagram'a video bir şey atamadık. Barış hoş geldin. Bende yaratıcılık bitti reisler. Bir tane kısa video 30 saniyelik 40 saniyelik bir video lazım bana yine. Üretkenlik bitti ya. İçimdeki heves mi geçiyordur? Ben bütün derdimi mecalimi anlattım mı videolarda şimdiye kadar bilmiyorum. Ama video lazım. Yani böyle short videosu olacak, reels videosu olacak bir şey lazım. Haldun ama ben bir yeri tarif eden, bir yeri anlatan içerik tarzı üretmiyorum ki. Yok abi, Google Trendler falan siz yok ya, beni tamam TikTok'ta takip etmiyorsunuz. Sizler benim contentimin ne olduğunu bilmiyorsunuz o zaman. Benim contentim fakir yaşayarak da mutlu olabileceğin bir content. Ben bu tarz içerikleri üretiyorum. Çalışmaya karşıyım diyorum. Az çalışın çok yaşayın diyorum. Anladın mı? Yani bu minvalde bir şey olması lazım. Kemikle ilgili video ne olur? Bu adam işte çok çalıştı, anasından bunu gördü. Bak gördünüz mü? Çok çalışmayın yoksa böyle olursunuz demek lazım. <laughs> Anladın mı? <coughs> Yani kemikle ilgili bilmiyorum. Videonun içinde aynen öyle bir şey geçer. Doğu Perinçek ne demiş? Ne demiş abi anlamadım ki. Betül o gezi videoları yapamayız işte biz. Niye yapamayız biliyor musun? Çünkü bende o konularda istikrar yok. Şimdi bir tane çekeriz. Atıyorum Olimpos'la ilgili bir video çektik. Kurguladık, uğraştık, videoyu yükledik. 100 izlendi. Hadi taş çatlasın 500 izlendi. Ve para kazanmıyoruz. Sonra diyelim ki gittik bir de Çıralı'da çektik. Bir günümüzü harcadık. Bu sıcakta gittik oraya. 500 izlendi. Sonra ne yapacağız? Anladınız mı? Devamlılığı çok zor böyle içeriklerin. Sen hiç gezdirmedin bizi diyor. Ya Ahmet nasıl gezdirmedim ya? Benim Olimpos'un içerisinde yaklaşık 30'a yakın videom vardır YouTube'da, kamp videoları falan. Kaçak girişlere bile video çektim lan ben. Lan bunun Köksal, bunun karamsarlıkla alakası yok ki. Devamlılığı olmayan içerik tarzına giremem ben.
İşim bu değil oğlum, anlamıyorsun ki. Benim insanlar beni nasıl tanıdı? Bak fakir kardeşim. İşte metaya önem verme. Arabaya, mala, mülke önem verme. Daha basit yaşayabilirsin. Hayatını küçült, daha mutlu ol gibi videolar çektik. Bizi insanlar böyle tanıdı. Ben şimdi tamam gezi videoları çekeyim. Okey. Ama devamlılığı yok. 2 video çektik, 3 yok. Betül drone demişsin de. Drone'umuz yok. Bak çadır nasıl kurulur videosu diyor. Ay Köksal ya. Tamam ya, sormadım size abi. Ben kendim bir şeyler uydururum yine. Ben bir şey uydururum. Lan Köksal, bir tane model mi çadır var? 1000 tane model çadır var. Ben nereden bulayım bunları tek tek kurayım da toplayayım? Vazgeçtim abi. Tamam, ben kendim kontentime göre kendim video bulurum. Kendininkini kur yeter. Lan benim çadırım içinde çift kişilik ev tipi yatak var. Onu mu çıkartayım bir tane video çekeceğim diye. Akın hoş geldin. De neyse tamam abiler, sormadım sayın. Ben kendi kontentimi bir tek ben anlıyorum demek ki. Ben kendi anladığım kontentte bir tane böyle kısa video bulacağım yine. Bir şeyden etkilenirim biraz sonra nasıl olsa. Chat'e yazılan bir şeyden etkilenirim. Öyle bir şey doğaçlarım yine. Zaten bütün videoları doğaçlıyorum. Konu beni etkiliyor. O konu hakkında konuşacağım iki kelam oluyor. Videoyu da zaten doğaçlama yapıyor. <clears throat> Çok tatlı bir hava var şu anda. Müthiş böyle serin serin esiyor. Niye işe gidiyorum abi ben akşam ya? Adrasan'ın rezalet halini çekip farkındalık yaratılabilir mi demiş. Mümkün ama ben o kadar büyük değilim işte Haldun. Çünkü Olimpos'a atılan çöp videosu az izlenen videolarımdan biri. Olimpos'a adam çöp atmış. Bence doğaçladığım video. Ana bacı da sövüyorum ya o videoda. Çok da böyle insanların kalbine dokunacak bir video. Ama çok izlenmedi. Serin olmaz mı abi? Bu ışığın bana geldiği kapıdan esiyor. Arkadaki pencereden bak şuradan çıkıyor. Güzel bir boğazdayım. Neyse diyorum ya, ben bir şeyler bulurum yine. Bir şeyler bulamazsak eski videoları aynı lafı anlat. Ya aynı konudan bahsederiz ama farklı bir lisanla bahsederiz. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Ben suyum bir dakika şu çadırdan suyumu alıp geleyim ben.
Bin kirletir 3-5 kişi temizlemeye çalışırsa olmaz demişsin. Aynen öyle hacı. Ne zaman sahile gitsek biz arkadaş gruplarıyla ya da yalnız gitsem, ne zaman gitsek çöp getiriyoruz ya. Ya böyle bir şey olamaz abi. Hayvan çok. Ne zaman gitsek. Likya yolu belgeseli yapsan Betül bak bunların hepsi sizin söylediğiniz bütün fikirlere okeyim. Ama şu anda değil. Mesela Likya yoluna belgesel çekmem için benim 30 gün Likya yolunu yürümem lazım. 30 gün bu verileri depolamam lazım ve buna kurgu yapmam lazım. Atıyorum 5 bölüm halinde bir belgesel serisi yayınlamam lazım. Düzgün kamera, düzgün mikrofon. Okey. Bir tane bilgisayar. Okey. Tamam. Ama yine de ben bu kadar emek vereceğim. 30 gün dağda yürüyeceğim. Ve video 100 izlenecek. Abi hayır. <coughs> Para karşılığını almam lazım. Anlatabiliyor muyum? Yani yoksa Likya yolu belgeseli çekmek benim de çok hoşuma gider. Daha bu yolu da tamamlamadım. 250 kilometrelik kısmına aşinayız. Çok daha rahat yürüyebilirim artık o tarafları. Ama şu anda onunla git emek ver, 100 izlenir ya. 100 izlensin diye bir videoya da uğraşılmaz. Ya şimdi bak canlı yayından çık benim kanala gir. İzlenme sayılarına bir bak. Saçmalık. Saçmalık abi. Tonla videom var. 300, 500, 100. Lan bunun için mi yaptık o kadar videoyu? Karavanla gezip video çeksek. Karavan olur. Karavanla ilgili zaten videoların şu anda izlenebilirliği de çok kaldı ki karavan üreticileri şu anda Türkiye'de karavan siparişlerine yetişemiyormuş. Dün öyle bir haber okumuştum. Köksal nasıl cevap vereceğim bilemedim. Ya amına koyayım bunu beni sinirlendirmek için mi yazıyorsun? Yoksa ciddi mi yazıyorsun anlayamıyorum ya. Oturduğun yerden para kazanmak istiyorsun ne demek amına koyayım? 550 kilometre bu Likya yolu. 550 kilometre. Bir ay dağda bayırda yürüyeceğim. Ekipman eksiğimi para verip alacağım. Değil mi? Kamera alacağım. Mikrofon alacağım. Onları yükleyebilmek için efendime söyleyeyim bilgisayar alacağım. Bir ayda yediğimi içtiğimi cebimden karşılayacağım. Sonra yükleyeceğim, 100 izlenecek. Sen yapar mısın böyle bir şey? Yani boşuna masraf, ben de onu diyorum. Bunların hepsini yapmak isterim ama şu anki gücümüz olacak değil. Baksana 8 kişi izliyor. Yani 8 kişinin izlediği videoyu da 100 kişi izlemiş oluyor işte. 100 kişinin izlediği içeriği ben nasıl gideyim de dünya para harcayayım? Sizin dediğiniz o gezi videolar da bu sebeple olmaz. Nereye gideyim ben?
Nereye gideyim de size bir yerlere anlatan video çekeyim. Kaş'a gideyim oraya. İyi de bunların hepsi para. Karşılığı yoksa ne yapayım abi ben sürekli bunu işmiş gibi yapamam ki. Uçtu. Gösteremeden uçtu. Bak ufak tefek izlenecek video yap diyorsun. Abi konseptin dışına çıkarsam sormadım say, boş verin hacı ya. Ben 2016'dan beri YouTube'a video yüklüyorum. Olmuyor, olmuyor. Sizin dediğiniz gibi değil reisler bu iş. Bir kanalın bir konsepti olur. Dışına çıkarsan olmuyor. Şimdi ben başka bir tarzda tanındım. Bu giden bir tarz oldu. Seyahat videolarına geri Türkiye'de dönemem yani şu anda. Mümkün değil ki. Dönemem seyahat videolarına. Aynen Twitch'e gideceğiz ya. Baktım ben de <laughs> tam Köksal. İzlenme az olunca şeye baktım kaç dakika olmuş diye. Daha 17 dakika olmuş ya. Şöyle biraz daha acaba dedim birkaç kişi daha gelir de tanışır mıyız diye bekledim açıkçası. Yoksa Twitch'e geçeceğim zaten. Ama Twitch'e geçmeden önce benim bir 10-15 dakika da TikTok'ta yayın yapmam lazım. 5-6 gündür orada da yayın yapmadım. Platform sayısı çok, yetişemez olduk. Twitch'e çok önem veriyoruz evet ama öbür taraftan da o tarafa misafir getirmezsek, izleyici getirmezsek olacak gibi değil ki. İşte 30-40'larda kaldık gördün. 25-30-40'larda kaldık. Daha üstüne çıkamıyoruz. Niye? Çünkü insanları orada yayın yaptığımızı gösteremiyoruz. Aynen öyle yapalım. O zaman ben burada şimdi bizi sadece YouTube'dan izleyen arkadaşlara söyleyeyim. Ben Twitch'e geçeceğim biraz sonra. Twitch'teki adım da Gezerus. Canlı yayınların main hesabı orası. Şimdi buradan TikTok'a geçeceğim. Bir 10 dakika orada yayın açayım da. Oradaki 22 bin kişi var amına koyayım orada da. 22 bin kişiye biz şurada yayın yapıyoruz duyuralım. Ondan sonra Twitch'e geçelim. Akşam 5'e kadar falan bir Twitch'te yayında oluruz. Ondan sonra ben çalışacağım zaten. Hadi bakalım, öpüyorum sizi. Renk kattınız. Kendinize dikkat edin. Gittim.